Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kek yapıyoruz. O zaman başlayalım. Ama videomuza geçmeden önce kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Başlayalım. Şimdi ilk önce yumurtamızı katalım hepsini. Katmamız lazım, değil mi? Kameraman. Üçünü de kattık. Sonra şekeri katıyoruz. Kameraman biliyoruz. Hop çırpalım. Oluyor mu kameraman? Öyle yumurtamızla şekerimizi karıştırdık işte. Yeterli midir? Evet.
İçinde kalsın.
Şimdi bir dakika.
İçine koy.
Şimdi yoğurt koyacağız. Biliyorum. Kağıda yazdık. Yoğurt kattım. Bir de neymiş? Yağ. Yağı dökecekmişiz. Öyle yazıyor işte. Kağıtta yazdık işte. Yoğurtla yağı karıştırıyor. Yoğurtla da yağı karıştırıyoruz. Bu kadar karıştırıyoruz. Bu kadar yeterli karıştırdığımız. Şuraya koyduk. Şimdi un katıyormuşuz. Öyle yazıyor kağıdımızda. Kattık hepsini. Şurada azında dibinde kalmış. Kabartma tozu, vanilya, kakao hepsini de karıştıracağız. Neredeymiş kabartma? Tamam, kabartma tozumuzun 2 tane kabartma tozu ekliyoruz.
Tamam. Yeterli. Tamam, bunu koyayım ben. Sonra dökeriz yani çöpe. İkinci kabartma tozumuzu ekliyoruz. Ne kadar zor oluyor. <laughs> Döktük. Sonra vanilyamızı dökeceğiz. Hadi bismillah. Kakaomuzun hepsini dökelim mi? Azıcığını dökelim hadi. Birazcık şu. Yeterli midir kameraman? Biraz daha mı koyayım? Yeterli midir? Tamamdır. Ha. Yetersizmiş. Bence yeterli bu kadar. Yok ya, yeterli değilmiş. Bence yeterli değilmiş. Tekrar. Tamam. Bu kadar olmuş. Kameraman öyle söylüyor. Unumuzu alıp tekrar mı koyacakmışız? Öyle diyor kameraman. Kattık. Ne oldu bu böyle ya? Hop, şuraları da alalım. Mutfak kazası, bir şey olmadı. Bu arada arkadan kameraman söylüyor bana. Arada bir sırada hatırlatıyor ne yapacağımı. Hoppacıma. Sen benim üzümlü kekim. Şimdi kenarlarından da alacağız. Şöyle. Bence. Şimdi çırpıcıyla yapıyoruz. Ne? Tamam, çırpıcıyla da kameraman yapıyor. Gelsin bakalım kameraman.
<laughs> Şimdi kameraman tekrardan tutacak şunu. Bir tutun. Ben koyacağım. Tabii ki de. Yani benim koymam lazım. Çünkü bu benim kekim. Ne de olsa. Bismillah. Bir dakika ya. Evet. Ben niye yapamadım be? Dur şimdi. Heh.
Yavaş. Tamam tamam dur.
Koymamız gerekiyor. Kameraman artık yani.
Dur sen, ben yardım edeyim sana. Dur tamam.
Şimdi kameraman bize yardım edecekmiş. Öyle dedi. Şimdi ben tutacağım. Kameraman yapacak. Evet. Sıyırdık iyice ya. Evet. Şimdi.
Fırına vereceksin.
Sen keki göster.
Bakınız böyle oldu. Bana biraz fındık gibi bir şey var gibi geldi içinde ya. Ne bileyim, katmadım ama. Her neyse. Şimdi biz bunu fırına koyacağız.
Ben mi koyayım, sen mi koyacaksın?
Kameraman mı koy? Kameraman koysun hadi. Koyduk fırına. Ve bu kadar. Şimdi kameraman şunu bir tutsun bakayım. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere.